Canım sıkılıyor dostlar be. Türkiye'de her gün gündeme gelen konularla ilgili yazılanlar, çizilenler, boş yapmalar, gider yapmalar. İnanın artık canımız çok sıkıyor ya. Biz gerçek gündemlerin hiç peşinde koşmuyoruz. Suni gündemler oluşturuluyor. Millet harala gürele onun peşinde koşuyor. Bir de artık canımız sıkıldığı bir nokta da şu. İnsanlar girdikleri mevziden hep karşı tarafa ateş ediyor. Karşı tarafta ne var ne yok kimsenin umurunda değil. Bir de ilkemiz yok. Yani öyle bir kör dövüşüne girdik ki son yıllarda. Ya ben üzülmeye başladım. Yani bir savaşın bile bir şeyi vardır ya. Uslubu, şerefi, namusu vardır. Namussuz savaş yapanlar kazansalar bile lanetle anılır tarihte. Ya bugün bakıyorsunuz insanlar sahip oldukları veya savundukları fikirlerin yakınında olan partilerin gündemine o kadar takılıyor ki ilkelerini unutuyor. Doğruluğu, dürüstlüğü, dini aidiyetlerini veya karşı taraf aidiyeti yoksa bile bir ilkesi olur insanın. Yani sol, seküler bir kemalist bir bakışınız olabilir veya dindar bir bakışınız olabilir. Ya biz neticede elli, altmış, yetmiş, seksen neyse Allah'ın bize takdir ettiği ömrü yaşayıp bu dünyadan gideceğiz bizden öncekiler gibi. Tamam da yani bizim inancımıza göre ben bilhassa şimdi bizim tarafa diyeyim, öbür tarafta floresanla aydınlık, e, bol ışıklı günler diliyorlar. Onlar benim umurumda değil. Ama bizim taraftaki arkadaşlar, yani benim gibi düşündüklerini düşünmeye çalıştığım, benim gibi inandıklarını inanmaya uğraştığım insanların davranışlarına bakıyorum. Ne ilkeleri var, ne bir şeyleri var. En son olayda gördük işte. Geçmişte bir yazarın AK Partili bazı kadınlarla ilgili sarf ettiği, kademci kadınlarla sarf ettiği bir söz yüzünden seksen bir il kadın kolları onu şikayete koştu. Geçen gün Hazreti Meryem annemize hakaret edildi. Hazreti İsa Aleyhisselam'a Ulul Azm peygamberdir. Kur'an-ı Kerim'de birçok yerde ismi geçer. Biz pe- bütün peygamberlere saygı duyarız. Bütün iman etmişlere ismi geçen geçmeyen hepsine saygı duyarız ve hürmetle yad ederiz. O Ulul Azm peygambere haşa piç diyen Bir ilahiyat mensubuna gösterilmeyen tepkiyi bakıyorsunuz Cumhurbaşkanına edilen bir hakaret ki asla kabul etmek mümkün değil. Yani ben bir ülkenin Cumhurbaşkanına, temsil makamındaki insanına bu tarz bir söylemi asla ve asla, yani bugün benim hiç tasvip etmediğim bir insan Cumhurbaşkanı makamına gelmiş olsa, ki geçmişte gelmiştir, ne küfür ettik ne hakaret ettik. Beğenmediğimizi, eleştirimizi yaptık ama asla küfür ve hakareti kimseye, kimse için yakıştırmadığım gibi hele hele Türkiye'nin Cumhurbaşkanına böyle bir sözü sıfatı yakıştırmak mümkün değildir. Ama ona karşı gösterilen tepkinin yüzde birini göremedik ya. Ya bu insanlar oturduklarında mangalda kül bırakmayan, dini değerlerini en ön planda gösteren insanlar değil mi? Ya nerede sizin doğruluk ilkeleriniz, kıstaslarınız? Hiçbir şeyiniz kalmadı ya. Sadece dininiz, partiniz mi oldu arkadaş? Kusura bakmayın da ya. Parti dininiz mi oldu? Ya tamam, partini savun. Erbakan'ın geçmişte vermiş olduğu gibi bazılarına kabul edersiniz, etmezsiniz. Hani Müslümanın partisi olmazsa partisi olar, bilmem neye gider falan gibi bir cümle vardı. O cümleyi kabul edersiniz ve ona göre yaşarsınız. Ama ya bunu sizin dini inançlarınızla bir yerde çakıştığında, işte İstanbul Sözleşmesi'nde bunu yaşadık ya. Ya ben AK Partili birçok isimle tartıştım. Saatlerce. Ya bir milletvekiliyle ki hala ve mecliste o komisyondaydı, bir saat yazıştı. Ya bu insanlar normalde benim inançlarım gibi inanıyorlar diye biliyorum. Ama bakıyorsunuz abuk subuk hiçbir şeyleri yok arkadaş. Bir şeyiniz olsun ya, bir duracağınız bir yer olsun, bir sınırınız yok mu sizin ya? Ha, Sedef Kabaş denilen kadın hakaret etmiş. Az önce de dediğim gibi bunu kabul etmek, hoş görmek, hor görmek, şey, hoş görmek mümkün değil. Sezen Aksu'nun Hazreti Adem Aleyhisselam'a ve Havva annemize etmiş olduğu söz gibi. Şimdi Mustafa İslamoğlu denilen bir tane Goldziher çakması bir herif var. Sözde İslam alimi geçiniyor ve onun gibi başkaları da Ali Köse, eski İstanbul Marmara İlahiyat Dekanıydı. Ve görebildiğim başka bazı isimler sözde İslami tarafın e, işte e, böyle şeyi olmuş, güya köşe taşı olmaya aday olarak gösterilen kişileri bunlar. Bunlar Sezen Aksu'nun o sözlerini tevil etmeye kalktılar. Ya kardeşim, ve Kur'an-ı Kerim'deki Ahzab suresi yetmiş ikinci ayet. Ben Kur'an tefsircisi falan değilim ama neticede oradaki kelime cahil kelimesi değil kullanılan. Biz bu yükü dağa taşa verdik, ondan imtina etti. İnsan ne bilgisiz anlamında kullanılıyor. Bütün tercümelerde bilgisiz. İnsan alim olabilir ama bilmediği konular olabilir. Bakın, cehalet başka bir şeydir. Cehaletin tanımı bambaşka bir şeydir. Kur'an-ı Kerim'i bile bir mahalleye yaranmak için saptırabilecek kadar gözleri dönmüş, İslam'ı istedikleri gibi tahrif ve tercüme eden insan bunlar. Kendi liyakatları, anlayışları, kapasiteleri, aldıkları vazife doğrultusunda Kur'an-ı Kerim'i ve diğer nasları tevil edebilen insanlar. Allah bunların şerrinden Müslümanları korusun. Bakın, bu dine, Müslümanlara dine zarar kimse veremez de Allah Teala nurunu tamamlayacaktır. Bu ayet-i kerimeye biz inanıyoruz. Ha bensiz benli. Ha, ben olursam şükrederim. O kadar. Ama Allah Teala o nurunu tamamlayacak. Ha siz o şerefe nail olan Müslümanlardan olursanız şükredersiniz ve ahiret yurdunda inşallah ebedi saadete kavuşursunuz. Ama Allah Teala benli veya bensiz veya sizli sizsiz o şeyi tamamlayacak. Şimdi buradan hareketle siz insanları ifsad edecek bu tür şeylere girenlerden uzak duramıyorsunuz. Çünkü karşınızdaki insan ilahiyat profu, ilahiyat doçenti, ilahiyatta doktor, titrlerde, ünvanlarda bunlara bilhassa veriliyor. Bunlar belli veyahut da belli isimler gazetelerin köşelerinde kasıtlı olarak oturtuluyor. İnsanların beyinlerini ifade etmek için. Çünkü size gelse de birisi ayeti kerimeyi, o ayeti kerimeyi insan bilgisizdir tercümesi yerine cahil dese bir papaz, haham veya bir Tibet laması, dersin ki hös lan sana mı kaldı? Dinlemezsin. Ama adamın adı profsa, İslam alimi diye lanse ediliyorsa, ağzında Arapça tekerleme gibi dönüyorsa, ayeti kerimeleri böyle langır lungur okuyorsa o adama inanıyor Müslümanlar.
İşte en tehlikelisi de bu zaten. İşin tehlike boyutu bu. Şimdi Sedef Kabaş'a gelelim. Sedef Kavaş kim? Türkiye'de hiçbir şey tesadüf değil kardeşim. Hiçbir şey tesadüf değil. yüz yıldır, yüz on yıldır, yani bin sekiz yüz, bin dokuz yüz sekiz, bin dokuz yüz dokuzdan beri Türkiye işgal edildi. Belli bir zihniyet tarafından. bin dokuz yüz yirmi üçte de bu işgal kurumlarıyla tamamen başımıza oturtuldu. Bu işgalin sonucunda biz bugün işte Kadük yarım Müslüman, yarı Müslüman, yarı Türk, yarı Avrupalı, yarı Doğulu, yarı Batılı, böyle neydi belirsiz bir cemiyet olduk. Hiçbir ilkesi yok. Hiçbir yolu yok. Nereye gideceğini bilmiyor. Şimdi sonra bin dokuz yüz kırk yediden sonra Amerika bizim içimize tam oturdu. Komünizm tehlikesiyle mevcut yönetimleri de korkutarak, tehdit ederek Stalin'le dünyayı bölüştüler. Churchill de arkada prosunu tüttürerek, gülümseyerek parsadan payını aldı. İki tane piyonu ortaya koydular. Kraliçenin adamları da arkada paylarını rahat rahat aldılar. Hiç uğraşmadan ellerini sıcak sudan soğuk suya sokmadı. Şimdi bin dokuz yüz kırk yediden itibaren Türkiye'de Amerika oturdu. Marshall Yardımı dediler, bilmem Kahire Anlaşması dediler, yok A E T ortak pazarına alacağız sizi dediler, NATO'yu alacağız dediler, böyle oturdular. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında işte ilk bizim Amerika'ya on altı tane kurmay subayımız gitti, on beş tane veya on altı tane. Bunlar orada Gladio eğitimi aldılar. Teksas'ta. Fort Lauderdale'de. Amerika'daki en büyük üslerden biri. Ondan sonra burada Gladio eğitimi aldılar. Kontra terör eğitimi aldılar. Tetiş planlama falan eğitimleri aldılar. Ve Türkiye'ye geldiler. İşte Gladio'nun ilk çekirdek özel harp dairesi oldu daha sonra. Kıbrıs Harekatı'nda işte onun genç subaylarından Çankırı'da eğitim görmüş kontra terör konusunda ve özel harp dairesinin ilk personellerinden birisi olan Sabri yirmi beşoğlu diye bir vatandaş var. Bu daha sonra özel harp dairesinde işte çeşitli NATO'da görevler yaptı iki defa beş yıl boyunca. Daha sonra geldi özel harp dairesinin başına geçti. Orgeneral rütbesinde emekliye sevk edildi. Turgut Özal bunu emekliye sevk etti. Baktı e, biraz istemediği boyutta bir punduna getirip işte o Necdet Uğur'la falan Torumtaylar olaylarında bunu da emekliye sevk etti. Ee, şimdi <clears throat> Sabri yirmi beşoğlu Türkiye'deki karanlık işlerin organizatörü bir subaydır. Yani Gladio, NATO adına, Amerika adına yapılan operasyon ve planlamaların merkezindeki kişidir.
Şimdi bu Sedef Kabaş sol tandanslı, Sabri Yirmibeşoğlu da M H P'den teklif bekleyecek kadar, M H P milletvekilliğinden teklif bekleyecek kadar güya milliyetçi. Ama bunların milliyetçiliği, milletlerini sevmek, Amerika gibi olsun Türkiye, öyle milliyetçiler bunlar. Dini duyguları olmayan protestan bir İslam. Yani sadece biz Müslümanık. Hani Kıbrısların dediği gibi biz Müslümanız diyecekler. Biz Müslümanık. Namaz yok, abdest yok, öyle şeyler yok. Sadece işte Protestanlar hani diyorlar biz Müslüman, işte Hristiyanız falan. Pazar günü işte ailecek bir kiliseye giderlerse orada bir iki ilahi okudu mu bitti. Bütün şeyleri bitti bunlar. Ha onların kendi işlerinde bir dürüstlükleri, ilkeleri falan olabilir. O ayrı bir konu. Ama bizimkilerin o ilkeler de kalmıyor. Ne Hristiyan oluyorlar ne Müslüman kalıyorlar. Hiçbir şey yok. İki arada bir derede bir namaz oluyorlar. Şimdi böyle bir milliyetçilik anlayışları var. Ne Türkler, ne İngilizler, ne Amerikalılar, ne Müslümanlar, ne Hristiyanlar. Şimdi bunun Sedef Kabaş da sol seküler yetişmiş bir kadın. Ne ilginçtir? Operasyon şeyi bunun oğluyla bu kadın evleniyor. Ne alaka? Türkiye'de bir bakıyorsunuz ne alaka diyorsunuz zaten bir sürü aileyi görünce. Artvin'den çıkmış ulan diyorsun. Bir bakıyorsun ki oho bir yerden gelmiş. Ya Mora'dan gelmiş, ya Girit'ten gelmiş, ya Selanik'ten gelmiş. Ne hikmetse bakıyorsun abi Niğde'de Türkiye'nin en zengini çıkıyor. Bir bakıyorsun Selanik göçmeni. Hayda! Lan kim tuttu bunun elinden? Bakıyorsun Aydın'da vay Selanik göçmeni. La nasıl oluyor? Bunların bir çetelesi mi tutuluyor? Bunların bir gizli defteri mi var? Kimin elinden kim tutacak? Nerede, nasıl, ne, hangi konuma gelecek? Bürokrasi bunlarda, zenginlik bunlarda. Ee, tabii on, bunların feryatları da yirmi yıllık AK Parti iktidarı döneminde Anadolu'nun fakir, fukara ahalisinin çocuklarından göz açıkları işte bir şeylere kavuştular. Bürokraside belli noktalara geldiler. Onların nasiplendiği, onların tahtı saltanatında olan nimetleri de ortak oldular. Şimdi bunlar hazmedemiyorlar bunu. Nasıl geçmişte caddede, Etiler'de, işte Ankara'nın belli Tunalı Hilmi'sinde, şurada burada Kızılay'ında başörtülü bir kadın gördüklerinde domuz görmüş bilmem ne gibi oluyorlarsa, Bunlar da aynı. O insanların gelip onlara aitmiş gibi, onların kazanımı olan dedelerimiz bizim bu Türkiye'yi kurdu. Bu nimetler bizim hakkımız. Siz kimsiniz? Siz sadece parya olabilirsiniz. Siz bizim kapımızda şoför, hizmetçi, fabrikamızda işçi olabilirsiniz. Zihniyetiyle deliren, kuduran azgın bir azınlık haline geldiler. yirmi yıldır da işte <clears throat> birkaç belediyeyi alıyorlar. Abi hepsi o belediyeyi çullanıyor. Şimdi H D P'li de o belediyeden istiyorlar. Düne kadar oturup da selam vermeyeceği, bir çay içmeyeceği o Kürt, gerici, yok softa, komünist de olsa kara tenli adamla oturup şimdi parsayı bölüşmek zorunda. Ne kadar zor bir şey. Milliyetçi diye, faşist diye nitelendiği adamla işbirliği yapmak zorunda. E belediye meclisinde yahut da belediye başkanlığı AK Partili. E, adamların elindeki belediyeler, ha son iki bin on sekizde biraz kazandılar ama daha öncesi yirmi yıldır eziliyorlardı, çatlıyorlardı. E, en bütün televizyonlarda haberleri bunlar yapıyorlardı, programları bunlar yapıyordu. E fon fon fon, Amerika'dan herkes fon alamıyor kardeşim, Norveç'ten. Ha sonra bu fonlarla niye? Ya siz hiç duydunuz mu bir tane sağcı gazeteciye veya bir S T K'ya Amerika'dan, Norveç'ten, İsveç'ten, İsviçre'den, İngiltere'den, Fransa'dan bir tane fon geldiğini duydunuz mu? Niye gelmiyor? Hatta Müslüman ülkelerden de gelmiyor. Ha bir iki tane sapkın böyle e, Vehhabi yandaşı şeylere geçmişte gelmiştir belki birkaç şey. Ya arkadaş ne Amerika'dan geliyor ne Orta Doğu'dan geliyor. Bunlara ne, niye geliyor bu kadar? Düşünüyor musunuz? Ne kadar site varsa P yirmi dört'ünden bilmem nesine kadar hepsine akıyor. E bu Sedef Kabaş'a niye geliyor abi? Norveç'ten bilmem nereden. Akkaş'ı da Karagöz'üne mi veriyorlar bunlar? Norveç kaç paralık ülke ya? Türkiye'deki bir S T K'ya, bir derneğe, bir reklam ajansına, bir gazeteciye niye fon verir? Niye destek olur? Ne ister karşılığında? Hangi kıstaslara uyarsa o fondan faydalanır? Ha bir de kadem alıyor bazı fonlardan. Niye? Onların istediği ölçüde davrandığı için. İşte onun için kızıyorum onlara da zaten. Siz aynen Sedef Kabaş, başörtülü Sedef Kabaş'sın. Kusura bakma. Çünkü sen o fonu sana verenlerin istediği gibi davranmayı taahhüt ediyorsun. Veya onların istediği kalıplardasın ki sana o fonu veriyor. Kusura bakma kardeşim. Cumhurbaşkanının kızı da olsa bu lafı esirgemeden söylerim. Hakaret etmiyorum, eleştiriyorum.
Niye sana fon veriyor kadem? Sedef Kabaş'a gelince kızıyorsunuz da onlara bilmem ne, yok bilmem şunun için bunun için raporla çalıştılar, bilmem neler yaptık, biz o fonları onun için verdik. Niye veriyorlar kardeşim? Siz onların istediği doğrultuda hareket etmeyi taahhüt ettiğiniz için. Ya bana kimse demesin ki bir Alman, bir Fransız, bir İngiliz, bir Norveç, bir İsveçli benim hayrıma fon verecek. Niye Af- Afrika'ya vermiyor? Niye Türkiye'deki bazı kurum ve kuruluşlara, kişilere veriyor? Bu soruyu niye sormuyorsunuz? Afrika'da bir sürü aç var. Bangladeş'e niye vermiyor? Ah ah, Türkiye'de hiçbir şey tesadüf değil kardeşim. Hiçbir şey değil. Daha konuşacak çok şey vardı. Zülfiyar'e de dokunuyor. Onun için kötü adam oluyoruz. Ha bana fon. Ben kiramı zor ödüyorum. Kimse bana fon falan vermez. Hadi kolay gelsin arkadaş.